Erzincan Üzümlü Göller Köyü. Bu köy meyvesiyle ünlü bir köy. Bu köyün geçim kaynağı sadece meyve. Yani bak şurada gördüğünüz hepsi meyve ağaçları. Hepsi meyve ağaçları. Kayısı, kayısısı meşhurdur. Kayısı, kiraz. Bakınız. Bir tane kayısı. Bunu alıp yiyeceğim. Kayısısı, elması, armudu. Bakınız dutu. Dutlar nasıl toplandığını ben size göstereceğim. Bakınız. Bu dut ağacı. Altlarına file sermişler böyle. Dutlar filelerin üzerine bu şekilde dökülüyorlar. Evet. Buradan da tekrar topluyorlar. Buradaki gördüğünüz hepsi dut ağacı, kayısı ağacı, elma ağacı, ee, armut, kiraz, ceviz. Yani yok yok hemen hemen. Burada her evin bahçesine git böyle dut ağaçları var. Meyve bahçesi var. Bakınız. Orada da yine sergi sermişler. Oğlumla bahçeleri geziyoruz. Oğlum da tabii ki çok mutlu doğayla iç içe olduğu için. Bakınız burası da yine hep komple meyve bahçesi.
Aynen öyle.
Alabildiğine meyve bahçesi. Bakınız. Şuraya da yine bütün ağaçların dibine hep sergi sermişler.
İzleyin.
Gel oğlum şöyle gidelim bakalım.
Gidelim bak.
Bu kayısı ağaç. Bir tane aldım yedim, tadı damağımda kaldı. Adeta doğa harikası bir yer. Cennet gibi bir yer yani. Böcek seslerini duyuyorsunuz değil mi? Kuş seslerini, böcek seslerini.
Görüyorsunuz değil mi? Mükemmel. Merhabalar. Hoş bulduk. Çekim yapayım, konuşuruz. Bakınız burası da yine bir dut bahçesi. Dut ağaçların dibine yine sergi sermişler.
İyi.
Bak bu bahçe tamamen kiraz, kayısı, ceviz, elma, armut, her ne, ne bilirsen var.
Sincap sesleri de var. Sincap
Bakınız o kadar güzel ki. Yani güneş ışığı bile sızmıyor ağaçlardan. Gel burada istediğin yere otur. Şöyle kısacası ben bir dolaştırayım. Burayı sevdin mi oğlum?
sevdim.
Peki nedir görüşün, nedir? Burada mutlu musun?
Mutluyum vallahi çünkü e, güzel yerler var, güzel otlar var, güzel şeyler, meyveler var.
Doğal en azından değil mi?
Evet, her şey doğal.
Mikrop yok İstanbul'daki gibi.
Gidiyorsun her tarafta gidiyorsun, parayla alıyorsun. Burada organik yiyorsun.
Organik, parasız artı organik değil mi oğlum?
Aynı zamanda.
Ne güzel.
Evet, aynen öyle. Bir de bulamadığınız İstanbul'da, diğer ülke şehirlerde bulamadığınız her şey var burada. Alıç mı diyelim, <clears throat> kayısı mı diyelim, elma mı diyelim, armut diyelim, her şeyden var. Evet, böyle yollar gidiyor.
Vay vay vay. Çok güzel. Çok fazla ileri gitmeyelim ha oğlum.
Munzur Dağları'nı da göstersene baba, Munzur Dağları'nı.
Şuradan dönelim. Evet, Munzur Dağları. Bak tam şu karşıda Munzur Dağlar var.
Evet, çok güzel.
Dağın başlarında karlar hala duruyor.
Tutmuyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Böyle.
Evet. Burada son veriyorum çekimlerime.
Görüşürüz. Bay bay.